Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach etkinliğinde sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün günlerden on iki Aralık iki bin on altı Pazartesi ve saat sıfır yedi otuz bir otuz altı otuz yedi diye gidiyor. Etkinlik olarak ne var? Hammerman'ın filosu, Hammerman'ın savunması ya da Hammerman saldırısı denilen etkinlik var arkadaşlar. Savunma düzenimizi, yani Hammerman'a yönelik savunma düzenimizi hazırladık. Ve birinci aşamadan itibaren Hammerman'ın filosuna yönelik savunmalarımızı yapmaya çalışacağız. Evet, birinci aşamada neler var? Zoka, e, savaşçı, ağır silahlı ve piyadelerimiz var. Ve her zamanki gibi ne kullanıyoruz? Prototip olarak sıcak nokta kullanıyoruz. Bakalım. Birinci aşamadan itibaren savun diyelim. Yaklaştırayım bir miktar. İlk aşamalar kolay. Özellikle ilk iki üç aşama kolay. Belli bir seviyeye gelmiş kişiler bir şekilde iki, iki aşamayı rahatlıkla geçer. Üçüncü aşamayı belki zorlanarak geçer ama geçer. Üçüncü aşamadan itibaren yavaş yavaş zorlaşıyor. Wow. Tanklar var ikinci seviyeden itibaren. Vay. Evet, savaşçımız var, ağır silahlı var, tanklarımız var, piyadelerimiz var. Hmm, tanklar kötü. Tanklarla uğraşmak zor. Evet, tanklar da geldi. Bir aşamada tanklar sıcak noktalardan bir tanesini aldı götürdü. Neyse ki şok atar ve bum topları durdurdu. Yoksa telef edecekler sanki. Evet, ikinci aşamada da bu şekilde tamamlandı. Geldik üçüncü aşamaya. Hammerman'ın filosu. Üçüncü aşama yine ne var? Tanklar var. Ağır silahlı var. Şu ikisi çok daha kötü. Oo, bir de ne var? Üçüncü aşamada sağlıkçılar var. Bu sefer kötü geliyor.
Bu tanklar giderse gerisi kolay. Çok güzel. Aha, bizim prototip kafayı yedi. Hakikaten bizim prototip kafayı yedi. Ne çalışıyor ne de zarar görüyor. Ne de zarar veriyor. <laughs> Çok enteresan. Şuradaki prototip kafayı yedi. Dördüncü aşamadayız arkadaşlar. Ha, gene mi tank? Vay be. Gene tank, piyade, sağlıkçı. İlk etapta piyadelerin gelmesi iyi. Çok güzel. Evet, tanklarımız geldi. Çok güzel, çok güzel. Şok atarlar tankları durdurur. Topları indirir. Harika, harika. Tankımın biri kaldı orada. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Beşinci aşamadayız arkadaşlar. Hele şükür tanklardan kurtulduk. Zoka piyade. Sorun yok. Hotpotlar işi halleder. Wow, wow, wow. Sürüsüne bereket. Maşallah, maşallah. Heh. Hotpotlardan biri gene kafayı yedi. Şuna bak. Ne zarar görüyor, ne zarar veriyor.
Demek ki bir hata var oyunda ya da ne bileyim silahlarda. Evet, beşinci aşamada bitti arkadaşlar. altıncı aşamadayız. altıncı aşamadayız arkadaşlar. altıncı aşamayı da bir savun diyelim, bakalım ne olacak. Bir görelim. Yani buradaki meşale, ağır silahlı ve savaşçılar gerçekten bayağı sorun çıkartıyor bize. Çıkartacak daha doğrusu. Hadi hayırlısı bir bakalım. Yaklaştıralım bir miktar. Önemli olan şu meşaleyi almak. Meşaleyi alabilirsek gerisi kolay gibi gözüküyor ama bakalım hayırlısı. Hadi indirin şu meşaleyi, indirin şu meşaleyi. Çok güzel. Az kalsın sıcak nokta gidiyordu. Ama bu sefer sağ taraf bayağı kötü. Hay maşallah. Hadi indirin şunları. Eyvah eyvah. Sağ taraf gitti. Hadi bakalım. Az kaldı. Çok güzel, çok güzel. Güzel. Roketler halleder. Şok atar var, roketler var. Zar zor da olsa altıncı aşamayı geçtik arkadaşlar. Evet, yani şuradaki şok olmasa işimiz iş. Hızlandırayım. Bu uzun sürecek biraz çünkü ağır silahların canları yüksek. Oh, vay be. Yani şu ağır silahlar gerçekten işi bozuyor. Bir de şu meşale. Canları aşırı yüksek. Evet arkadaşlar. E, yedinci aşamaya geldik. Eyvah eyvah eyvah. Burası daha da betermiş. Hem meşale var hem tank var. Hem meşale var hem tank var.
Şöyle. Deneyeceğiz arkadaşlar şansımızı. Yapacak bir şey yok. Savun diyelim. Yani ilk etapta o, o, bu toplar gidiyor tek tek. O kötü oldu. Evet, şimdi tanklar geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Evet, yedinci aşama zor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hızlandırayım. Evet arkadaşlar, bir etkinliğimizin de sonuna geldik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Ben birkaç deneme yaparım. Büyük ihtimalle yedinci aşamayı geç, geçebilir miyim, geçemez miyim bilmiyorum ama bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.